Benim eşim benim abimle beraber üçümüz oturup yemek yiyebilir miyiz yoksa hizmet edebilir mi? Abimle böyle sınırlar var mı böyle abimle?
Yani kardeş evet sınırlar var ama bu adet urfa da kalmıştır. Adet urfta eğer var ise bir mahsuru yoktur ama iki şartı var burada. Yani insanın eşi kardeşiyle oturabilir. İki şart var burada. Bir, o kardeş fasık olmaması lazım. Yani fuskundan şüphet ettin, o zaman olmaz. Çünkü fasıka emniyet yoktur. İki, kadın yani tam teşekküllü hicap girmesi lazım. Yani fistanı bol olması lazım. Bir eliyle yüzü görünse bir mahsuru yoktur burada alimler demişler. Tabi bazı bunu da kabul etmiyor. Yüzü de kapalı olsun diyor ama eğer çoğunluk alimler yüzü açıksa böyle aile ortasında akraba, amcadır, dayıdır böyle meselelerde bir mahsuru yoktur ama kadın bol elbise girecek. Çünkü kadın hizmet ettiğinde eğiliyor. Bedeninin bazı yerleri bugündeki elbiseler olmuyor işte. Dardır. Bazı fiziki vücutların çizgileri görünür. Bu şeytana yol açar. Ama bol girse bir mahsuru yoktur inşallah. Çünkü toplumsal bazı meseleleri de kırmak zordur. Bir de bu yani toplu mesela aile içi olduğu için bir mahsuru yoktur ama fazla da haşir neşir olmaz. Laklaktır, filandır, sohbettir, gülmektir, aşırı gitmektir. Adabı sınırı aşmadan inşallah bir mahsuru yoktur. Evet.